Mehveş, benim o siyah böyle e, bağcıklı ipek gömleğim nerede? Pilav gününe gideceğim, onu giymem lazım. Bulamadım vallahi.
E, yazlıkların arasındadır anne, getiririm ben sana.
Ha, getir hadi bakayım onu onu.
Aslan korkulur senden.
Ne gerek var şimdi Valide Hanım pilav gününe gidiyorsunuz ya? Genç genç işler onlar yani. Ne işiniz var şimdi sizin pilav gününde? <laughs> Allah Allah.
Sana ne ya? Her günümü seninle mi geçireceğim? Gidiyorum. Gençlik arkadaşlarımla birlikte olacağım.
İyi o zaman sen bilirsin, ne diyelim?
Cücü ne bu telaş?
Ay, beni arayan zengin ve yakışıklı biri oldu mu?
Yazık vallahi ya, yemin ediyorum bence bu kızı yatıralım be kardeşim. Evlenme sevdası da çürüdü gitti ya. İyice çivisi çıktı kızın.
O nereden çıktı şimdi Cücü?
Ee, iki gün içinde evleneceğim de kısmetse. Aç.
Yazık vallahi.
Yarın evleniyorum. Siz dalganıza bakın.
Cücü? Kimle evleniyorsun?
E işte orasını ben de bilmiyorum.
Kim acaba bu çocuk? Yazık ailesine de ona da.
Aslan!
Ya bir şey mi dedik be kardeşim?